Hepinize merhaba arkadaşlar, ben InKyZ. Bugün sizlerle birlikte Brotato'nun ikinci bölümündeyiz. İlk bölüm 100 izlendi galiba, beğenildi. Ben de kaldığım yerden devam edeceğim o yüzden. Şimdi. Ha, bu arada karakterler kalıyor. Geliştiriyoruz ya, ona göre kalıyor. Şimdi buradan karakter seçelim. Maksimum sağlık eşya sıkıntısı diyor. Çok hızlı level kasılıyormuş bunda. Aydın menzilli saldırı silahları tek seferde 3 yakın silah sağlar, 3 menzilli silah kuşanabilirsin diyor. Büyücü bizim korucu. Korucudan <laughs> devam mı yoksa tamam mı? %10 hız, %50 toplama menzili, %30 harita boyutu, %25. Düşmanlar %50 malzeme düşmanlardan düştü. %10 düşman hızı artı 10 eksi 40 hasar diyor. Farklı bir şey mi denesem yoksa korucudan devam mı? Korucudan devam. Hemen şuradan lazer silahını alalım. Yüksüğümüzü takalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Oyunun sesi de çok fazla yormuyorsa her şey gayet iyidir. Videodayım efendim. Teşekkür ederim. Neyi çalıyor? Telefonu çaldı. Biraz Galatasaray'dı da benim kardeşim çok az. Abisine çekmiş. Hemen destek de geldi. Destek abur cuburumuz. Şimdi full saldırı hızı çıkacağım ya. Manyak gibi hasar vermek istiyorum var ya. Al. Şimdi namlu tüfeğe gerek yok. Şu an var ya, önümüze çıkanı yok ederiz. Önümüze çıkanı yok ederiz. İlk wave'lere göre çok güçlü oldu. Diğer wave'e normal bir tane tabancayla başladık. İkinci silahı ikinci şeyde aldık, yani wave'de almıştık. Şu an 3 silahlıyız. Ağaç da düştü. Aa, şu ağaca git, ağaca git, ağaca git, ağaca git. Çok iyi. Güzel. Gayet güzel. Dediğim gibi deli gibi saldırı hızı çıkacağım. Hafif makineyle çıkalım. Şunları birleştirelim bir. Birleştirdik. Gayet güzel. Artı 3 max sağda sırada hücumu bir sağ ile başlat diyor. %10 saldırı hızı veriyormuş. Kahve. Kahve çektik ya. Hasarımız eksi 2 de yalnız. Olsun olsun olsun. Sorun değil, sorun değil. Not bad, not bad.
Hasar da çıkarız. Yani aşırı hızlı vuruyoruz. Şimdi daha iyi silahlar da daha sağlam vururuz, ben eminim buna. Bakın sana ne kadar hızlı geliyor yani. Yanımıza yaklaşamıyorlar bile. Çok sağlam yani. Bayağı iyi. Level atlasak iyi olurdu. Ama atlayamadık gibi. Ah, atlayamadık. Ucunda kaldı. Aha, çıkamadık. Element tasarı. Kaçınma çıkalım o zaman. Şimdi hafif makine silah öğütücü diyor. Menzil 520 menzil. Menzili bayağı yükselmiş. Şifalı silah diyor. Bekleme süresi. Can çalma. Can çalması işimize yarayabilir. Yine bir silah çıkalım. Yalnız bizim biraz da can falan çıkmamız lazım. Güzel. Level atladık. 10 HP'yiz şu an. HP'miz bayağı bir düşük. Biraz yükseltmek lazım. Uzaktan hasar veren yaratıklar da çıktı. Uf, bayağı iyi vuruyoruz bu arada. Yani adamların üstüne doğru koşuyorum resmen ben. NPC'lerin üstüne koşmama rağmen bayağı sağlam vuruyoruz. Hızlı level kasmak için de iyi oluyor. Aslına bakılırsa. Güzel. 1.5 level kasmış gibi bir şey olduk. Hasar hasar. Kesinlikle hasar. Uuu, saldırı hızı tabii ki de. Garip bir şey deneyeceğim ya. Daha fazla aç ortaya çıkar. Bakın şöyle yapalım. Şunu çıkalım. Şunu alalım. %2 can çalma, eksi 2 toplama diyor. 3 sağlık yenileme, eksi 1 can çalma. Şimdi bizim toplamamız ne kadarmış? Sıfırmış. Can çalmamız ne kadar? Can çalmamız da 0. Pek emin olamadım ya. Bu tur sadece bunları alacağım. Olabildiğince hızlı level kasmamız lazım. O yüzden full saldırı hızıymış, şuymuş, buymuş çıkıyorum. Yalnız adamlar bizi bir kere tutarsa çok fena olur. Şu şey çok iyiydi ya. Ağaç kestikçe taret alıyorduk. Eğer bir daha gelirse o oduncu gömleği gibi bir şeydi galiba. Daha fazla ağaç ortaya çıkarıyordu. Bir de taret çıkaran bir yetenek vardı. Onları birlikte kuşandığımız zaman aşırı güzel olur. Ben buna eminim. 5000 düşman öldür. Güzel. Bir tane daha başarım kazandık. Platin başarım. Kitap. Al tabii al. Sağlık yenileme, hasar vuracağız. Tabii ki de hasar ya. Bak. Lazer silahı 2 diyor. Siber. 125 olursa bir düşman öldüğünde rastgele bir düşman hasar verirsin diyor. Ne demek istediğini anlamadım. Galiba haklı ama. Şöyle yapalım. Bak bunu da birleştirdik. Bunu da birleştirdik. Bak bir bunu alalım. Bir bunu alalım. Yenileyelim.
Artı 7 hasar. Menzilli saldırı hasarı bizim ne kadarmış? 0. Abi şunu ben aldım ya. Aldım aldım. Hasarımız da 15 oldu. Deli gibi vuruyoruz muhtemelen artık. Uf, 63 hasar veriyoruz baksanıza. Tak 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 eritiyor. Yalnız çok kırılgan bir çarız. Çok vuruyoruz ama çok kırılganız. Ya bundan sonra böyle çok hasara, yüksek hasara devam etmemiz lazım. Ya da tam tersi biraz daha hem hasar hem tank gibi çıkmamız lazım bu build'ini. Kamera açısı da, kamera çok karanlık mı kaldı? Şimdi ben öğleden sonra 3'te oturdum bilgisayarın başına. Ve birkaç ayar falan yaptım. Ayarları hallettikten sonra oturmak istedim başına. Şunu da yiyelim. Çok güzel. Seçtik. Ağaçlar tek vuruşta ölür. Bak. 10. gömleğini alabiliriz. Hayalet asası. 15 hasar hücum sırasında bu silahla öldürdüğün her 20 düşman için artı 1 max sağlık. Çok güzel. Çok güzel. Yanma yakındaki bir düşmanı daha etki eder. Yanma vuran bir şeyimiz yok ama şu oduncu gömleğini alacağım. %8 kaçınma. Şuna başlayalım. Şunu da aldık. Hadi bakalım böyle nasıl olacağız? Tak. 78 vuruyoruz ya. Komboladığımızda. Oduncu gömleğini şeyden aldım. Ağaçları tek vuruşta keselim. Uğraştırmasın bizi diye. Şunu al. Oo, canımız bir. Bir, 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 bir. Ölme, ölme, ölme. Ben hiç canıma dikkat etmemiştim ha. Canım 14 oldu. O item canımızı düşük mü başlattı? Ne yaptı ben anlamadım. Normalde ben hasar almadım diye hatırlıyorum ama. Hı, yedik. Level'ımızı kastık şimdi. Hız. Bence hız çıkalım biraz. Uf, hasara bak ya. Menzil çıkalım biraz, menzil. Hücumu. Artı 3 max sağlık. Şunu bir iade edelim ya. Bu çok riskli bir şeymiş. Aa, edemiyor muyuz? Sıçtık. Sıçtık. Bir tabanca 2 alalım. Bunu alacak yerimiz yok. Şuradan yenile diyelim. 125 TP kazanımı, eksi 8 şans.
Ama %25 TP kazanım, yakın saldırı hasarı, itme falan. Alıyorum ya. Aldım. Risk alıp aldım şu an. Aşırı bir risk aldım ama çok fazla TP kazandırıyor. Bu bizim işimize yarayacak ya. Biz yine şans falan çıkarız ya. Artık şans çıkmamız lazım biraz. Şans çıkmazsak direkt banko ölürüz gibime geliyor. Bak mesela rushlıyorlar. Şu küçük şeyler, yaratıklar. Hiç hissetmiyorum bile yani. Sadece gamepad'i gezdiriyorum böyle etrafta. Zorlamıyor beni. Buradan aldık. Level 10 olduk. Şuradan ağaç. Aslında bu ağaçlar çok işimize yarıyor. Ver şuradan ağacı abi sen bize. Şimdi buradan yukarı çıkalım. Yukarıda bir ağaç vardı yanlış değilsin. Hı, tamam. Tamam, onu da yedik. Çok güzel, çok güzel. Oo, artı 8 sağlık yenileme, artı 80 menzil, artı 8 mühendislik. Al abicim al. Toplama mı? Sırt mı? Uf, manyak bir şey oldu bu çar var ya. Yakın saldırı. Bambaşka bir şey oldu. Bence bunu bir yükseltebiliriz bu asayı. Bak şu asayı bir geri dönüştürelim. Bir bakalım. Şunu alalım. Yenile diyelim. Bir ağacı öldürdüğünde taret. İşte bu abi. İşte bu. Direkt aldım. Hiç düşünmem bile. Düşünmem hata olur. Şimdi. Artık yok abi, yok yok. Şu an var ya, şans ve zırh da çıkarsa bak maksimum sağlığımız 16, sağlık yenileme 8, hasar 15, yakın saldırı hasarı 10, menzilli saldırı hasarı 3, saldırı hızı 30, menzil 185, kaçınma 11, hız 6/6. Şuna bak abi, eritiyoruz eritiyoruz. Tam bir Granger oldu ya. Mobile Legends'taki Granger. O da böyle oldu. <laughs> Bak abi şu taret olayı mükemmel bir şey ya. Mükemmel bir şey şu taret. Buna baksana, hasar almıyorum ya resmen. Çift taretim oldu. Mükemmel bir şey ya bu. Hemen sağlığımızı da yenileyebiliyoruz. Çok rahatız.
Şuradan şöyle gidelim biraz. Akın akın geliyorlar ya. Oy, aşırı iyi oldu. Al. Maksimum sağlık 6, sağlık yenileme 2. Yakın saldırı hasarıyla menzilli saldırı hasarı birer düşürüm. Zaten yüksek hasarlarımız var, sorun değil. Alalım bunu da. Malzeme dönüştürürken daha iyi olur. Seviye atlandı diyor. Topla. Ne çıkabiliriz? Element hasarı çıkalım. Bak şöyle yapalım. Şimdi şu iki silahı da birleştirelim. Tamam. Yenile. Yanma %20 daha hızlı ortaya çıkar. İki son menzil. %10 yapı saldırı %5. Otomatik eşek arısı. <laughs> Güzelmiş. Güzel item. Güzel item. Ya ben bu oyuna sardım ya. Aşırı zevkli. Tak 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 tak. Bu kadar basit bir oyun nasıl bu kadar eğlendirebilir? Nasıl bu kadar vakit geçerken sevdirebilir kendini? Oo, ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Çıkalım biraz, biraz çıkalım, biraz çıkalım, biraz çıkalım. Akın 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 geliyorlar. Üstümüze sıçrayanlar olmasa her şey çok daha güzel olacak. Aa, 23 saniye dayanamayacağım. Öleceğim, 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 ölme. Ölme oğlum, ölme, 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 ölme. Lütfen ölme, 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 ölme. Ölme, ölme, ölme. Pepe ölme, Pepe ölme. Pepe ölme. Pepe, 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 Pepe ölme, Pepe, Pepe ölme. Pepe dayan, Pepe dayan, Pepe dayan, Pepe dayan. Pepe ölme, Pepe ölme. Şila nerede Şila? Ucuz yırttık, ucuz yırttık. Şu maksimum sağlığı arttırak biraz ya. Aa dur, şunu bir geliştirelim. Şunu bir geliştirelim. Sonra bir yenileyelim. Hı. Seni de birleştirelim. Gel. Gel aslanım benim, gel. Seni de geliştirelim. Gel. Sen de geliş hadi. Hı. Oo, bobini çıkalım. Çıkalım çıkalım. Lan nasıl ölmüyor bunlar? Oha. Çok manyak vuruyorlar ya. Bizim biraz zırh çıkmamız lazım yalnız ya. Zırh var şeyler. Yoksa bunlar bizi biçecek gibime geliyor benim. Mesela şu an iyi gibiyiz, iyi gibiyiz ama İki taretimiz var mesela. Bence bu çok iyi bir şey. Oo, onu yersin. Şunları yersek ki çok güzel olacak. Yani bu oyunu keşke daha önce öğrenseydim. Bu oyunu daha önce biliyordum Brotato'yu. Fakat hiç bu kadar güzel olacağını beklemiyordum ya. Epic Games bedava verince dedim ben bir şans vereyim bu oyuna. Ne de olsa bedava yani, ne kaybedebilirsin ki? Açtım, yükledim, direkt videosunu çektim. O ilk tepkimde zaten aşırı iyiydi. Tüketilebilir eşya, hız, can çalma, kritik verelim. Tyler her biri 19 hasar ver, 10 derece şimşek roket atışı minik bir adam ortaya çıkardı ya. Aldım Tyler seni. Şifalı silah 3. Hadi şu şifalı silah 4 oldu. Alev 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 alev. Of, boynum ağrıdı. Bak Tyler minik adam seni. Orada Tesla. Tesla kulesi oldu orada. Cız cız geleni çarpıyor. Şuraya da bir taret kurduk. Çok fazla yoldaşımız oldu ya. Ben seviyorum böyle NPC'lerimize yardım etmesini falan. Hoşuma gidiyor açıkçası. Aşırı zevkli değil mi ya? Aşırı zevkli var ya. Şuradan oyunun sesini bir kısalım. Ne olur ne olmaz. Ben işi garanti alayım. Gerçi 10 kaç dakika olmuş? 18 dakikadır video açık da. Neyse şimdi düzeltmiş olduk. Yok abi, adamlar dokunamıyor bile bana ya. Çok sağlam bir şey oldu bu. Bu çarı kaybetmememiz lazım. Belki oyun bile biter yani. O kadar diyeyim ben size. Çok hızlı kasılıyoruz ya. Çok hızlı. Hızımız iyi ya. Artı 15 malzeme. Gerek yok aslında. Ha şimdi. Maksimum sağlığa verelim. Artı 20 şans. Hah bizim şansımız yoktu. Şans çık abi direkt. Şuriken gerek yok. Taret. Al al taret al abicim. 125 olursa malzeme toplandı. Rastgele bir düşmana 4 %25 çalmada hasar verirsin diyor. Şu yavru fili bir denemek istiyorum. Eşya olarak.
Ne yapayım ya yenge? Çok seviyorum diyor ya. Çikolata var mı ya yenge? Şuradan şunu vuralım taret. 5000 malzeme. Aa, Tesla da buradaymış. Vay Tesla mı? Hop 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 hop. Çift taret. Şuraya bir üçüncü tareti de çıkak hadi. Bir tane daha ağaç ver buraya. Koz ver. <laughs> Yalnız düşmanlar bayağı gelişmiş bir şey çıkıyor ha. Yani bence yine iyiyiz bayağı. Bayağı iyiyiz yani. Bayağının bayağı. Bence. Uf, birazdan fazla yoğun geldiler. Ha, çok TP kazanıyoruz ama düşman da ona göre fazla hasar veriyor. Çok hızlı level kasacağız. Geri dönüştürsek mi ya? Alsak mı? Yok abi, geri dönüştür ya. Gerek yok. Toplamayı da yükseltelim de şuradan. Tabanca yükseltelim bir. Güzel. Güzel. Çift kırmızı itemimiz oldu. Artı 3 itme kıpırdamadan durmak artı 8 zırh sağlar. Her 13 size bir meyve veren bir bahçe ortaya çıkarır. Şunu ben bir çıkmak istedim. Şunu da çok merak ettiğim çıkmak istedim. Abi minigun geldi ya. Minigun geldi ya. Ne yapsak ki? Bunları geri dönüşte 90 90 183 200. Gitti güzelim minigun. Sürekli meyve veriyor. Bayağı slow düşmanlar varmış aslında ha. Biz bu kadar ilerlememiştik diye hatırlıyorum. Ben bu düşmanları ilk defa gördüm. Bu meyveler bize can veriyor diye biliyorum ben, yanlış değilsem. Tabii şu an canımız full olduğu için göremiyoruz da. Buradan yine de yiyelim biz. Hı. Çok iyi ya.
Güle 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 güle. Sen nereye geliyorsun hemşerim? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oradan oraya, oradan oraya. Bak gördüğünüz gibi canım fullendi. Gördünüz mü? Aynen öyle. Yani bayağı bir can veriyor bize. Ben can çalma da var da. Of, iyi hasar yedik gider ayak bu arada. Hücum sonunda toplama ek yüzde olarak alalım bunu. Mühendislik mi max sağlık mı çıkacağız? Max sağlık çıkalım. Her hücumda alınan darbenin hasarını hasar sıfırlıyor. Şunu alalım. Düşman sayısını arttırıyormuş bu ama. Dur bir yenileyelim. Aslında zırh çıkalım artık ya. Tamam. Her item artık şeye döndü bizim. Yenile diyelim. Var mı buradan alabileceğimiz bir şey? Mühendislik al abi. Çünkü taret falan da çok kullanıyoruz. Oyun başı bir taret, bir Tesla ile başlıyoruz. Mükemmel bir şey oluyor ya. 50 saniye dayanabilecek miyiz? Bakalım bakalım. Bak hasar aldık, sıfırlandı, gördünüz mü? Çok iyi ya. Çok iyi oldu. Aslında iyi ki almış. Çok mantıklı oldu. Hasar sıfırlanma. Hop hop hop. Şunları yiyelim. Hadi 20 saniye. Ya bu oyunda şey var. Brotato'da. 2 saniyede ölebiliyorsun abi. Çok garip bir oyun. Çünkü akın akın düşman geliyor. Akın akın hasar yiyorsun. Bir yandan akın akın da hasar veriyorsun. Şuradan hadi 3, 2, 1. Tamam. Huh, güzel. Ne bu zırh? X3 hasar. Şimdi hasarımız 27 ama artı 2 zırh. Geri dönüştür ya. Artı 3 sağlık geneme, eksi 1 can çalma. Geri dönüştür. Abi al bunu al. <laughs> Bunu al. Yakın saldırı hasarını arttıralım biraz. Şuriken 3, hasar 18 kritik. Bekleme süresi 0.56 saniye. %5 olan değeri 2 katına çıkar artırır. 3 kere sekme hasarı. Asa 3, hasar 1. Aa, hasar gitme.
Başka bir şey. Bak şu şirukeni alacağım. Yenile diyelim. Şunu alma, tüfek yok artık, mühendislik 2 bir eşeğe bir sağlık yenilendi. Şok tabancası. Dükkanda artı bir ücretsiz yenileme hakkı. Tamam, bu tavşanı da aldık. Dur. Önümüzdeki round yenileriz. Umarım ses çok gelmiyordur. İnşallah. Öldürüyoruz ya adamları, parçalıyoruz. Ya ben çok sevdim bu oyunu ya. Neden daha önce alıp denememişim? Bak bu serimiz bitsin. Vampire Survivors'a başlayacağım. Direkt çok seri. Brotato'da buldum tadı onda bulabilir miyim bilmiyorum ama çok fena merak ettim onu da şu an. Brotato'yu mu telefondan oynuyorum? Vampire Survivor. He he, Vampire Survivors'ı ben telefondan oynuyordum. Mobil versiyonu. O da Google Play'den almıştım diye hatırlıyorum. Oradan oynuyordum. Abi bunlar nasıl geliyor üstüme? Git, gelme gelme gelme. Komutanım gelme. Baksanıza nasıl hasar vuruyorlar ya. Menzili de olabilir de biraz hız vermek lazım gibi ya. Aynen aynen hız. Hafif makine silah 3. Of. Çok iyi oldum. Çok iyi oldum. Yeniledik. Bedavaya yeniledik. Abi bu ne böyle şimdi? Ver hadi bakayım ver. Ver. Anasını avradım. Yenilesek mi? Yenileyelim ya ölmekten. Şuna bak. Aa, bak bu ne diyor biliyor musunuz? Artı 40 toplama verir sana diyor. Ama saniyede bir hasar alırsın diyor. TP'yi al. Hiçbir şey almıyorum ya. Minigun falan gelecek sonraki tur. Onu alamayacağım gene. Bu arada tek elle bile rahatça oynanıyor oyun zaten. Nişan alacağınız yer otomatik seçiyor. Tabi manuel de seçtirebiliyorsunuz diye biliyorum ben ayarlardan ama ben manuel tercih etmiyorum. Yani çok zaten aşırı yoğun bir şeyi var. Savaş alanı var. Hayır ölme ölme ölme. Aman ha aman ha. Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok oğlum, öyle bir şey yok.
İkinci bölüme burada elveda diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Pek güzel bir son olmadı. Pek güzel bir son olmadı. Allah'a ısmarladık.